Evet, merhaba güzel insanlar. 21.06'da da neler olmuş? En çok yükselen, en çok kazandıran hisse senetlerinde neler olmuş bakalım. En çok yükselen 3 hisse %10, %10, %10 şeklinde. En son 3 tanesi %5, %4, %4. Peki bizim haftalık olarak X yüzümüze bakalım. Mavi ana fiyatımız, turuncu 7 ortalama, bordo da 21. Şu anlık bir 7'ye çarpma günlüğüne de baktığımızda neler olmuş? 21'i kırmış ana fiyat. Bir kar satışı normaldir. Bir kaos 11.100'den 12.800'e güzel bir 45'lik yapmışlar. Helal olsun size. Arkanızdayız, yanınızdayız. Devam. Peki XU30'a bakalım. Ya bunda bir günlükte değinelim. 21'i aşağı kırdı. Tabii ki bu biraz can sıkıcı ama daha güzel şeyler olacaktır. XU500 X100, X30'dan çıkıp X tüme mi girecekler? Ona da bir bakarız. Bizim 500'lük de aşağı doğru kırmış. Bizi asıl ilgilendiren X tüm Y. 21 ortalamaya doğru fiyat çarpıp belki yukarı çıkabilir. Haftalık bakalım. 21 ortalama ile 7 ortalama arasında fiyatımız sıkışmış durumda. Mum olarak değindiğimizde ise şu yukarıdan çizdiğimiz bir trendimiz var. Mühim olan bunun üstünde kalmış olması avantaj. Hadi bakalım. Mevzu yeni çıktı. Es geçelim. Seykim hafta içinde en çok artanlarda yerini almış. Bu aşkın devamı var mı? Bakak görek. Haftalık grafiğinde Seykim'in 2021'deki bir ışınımız var. Bir de bakalım şöyle 4.67'de oraya kadar bir kar satışını yemiş. Evet, fiyat 21'i geçmiş. 7'de 21'i geçerse Golden Cross tarzında yukarı çıkma olasılığı olabilir. Santek.
Santek'in haftalık grafiği bize der ki ben sanki diyor 45'lik tarzında bir yukarı, bunun tarzında bu da bir çanak yatay sonra da fırlamış. Bu da 45'lik tarzında bir yukarı çıkartma pozisyonu olabilir. Garanti Yatırım Ortaklığı hafta içinde en çok artanlarda yerini almış. Bu aşkın devamı var mı? İstediğimiz fiyat 7.21 oturmuş. Güzel. Dolar S bakalım. İlgi bekliyor. Açılsın perdeler dedik. Perde açıldı. Dinozoru da görüyorum şurada. Evet, gördük. Şöyle bir yükselen dipler. Şöyle bir alçalan çizmişiz. Da burada bile bak koyduktan sonra Ağustos 25 2025'e kadar bu trende değdirip yukarı kaldırmışlar. Şuradaki bu oyalanma çabuk geçerse de yukarı doğru bir 0.64'lere doğru bir gidiş olabilir. Klimasan. Bakalım fiyat 21'e geçmiş ama bir alçalan veya bir kanalda mı hareket edecek? Sıkıntı. İHAS. Wonderful Tonight. Çanaktan sonra şelale düşüş, yataya bağlayış. Şurada yine bir alçalan trend ve yukarı have a nice day. Have a nice night. Her şey var. Have a nice flight. Come across check. Nerede stopladığına bakalım artık. Şunları bir kaldıralım. Şöyle çekelim. Evet, şu anlık 67'ler gözüküyor. O yüzden bunu almak için aracı kurumuza danışalım. Ingram.
Bir alçalan trendimiz var. Ne zaman yükselmiş? 2023'te yükselmiş. Dibi de 2023 Ekim'de. 2 yıldır diplerde. Şuradaki V hareketi interesting olabilir. Yukarı doğru hedeflere tık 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 taşıyabilir. Buraya 0 dersek birinci hedef, ikinci hedef, üçüncü hedef. İnatta da bir 620'ler mevzu bahis. Bilgisayarlarda geliyorlar. Sonuçta mesela bu bilgi sistemleri. Fonet'e bakalım bir de. Fonet hazır buna bakmışken. Bunu bir alçalan döndürmüşler. Oyalı olabilir. Format vardı. Bir tane daha bu F ile vardı. Bunu çakıyorlar. Fornet, Fornet. Neyse buluruz onu. Biraz kelam bu da şöyle takibi yazalım şunu. Oyat. Haftalık grafik bize der ki 2022'deki dipleri artık ben kabullendim. Buradan yukarı dönüyorum. Yani her an her şey olabilir. Takipte kalınabilir. Yayla. Haftalık grafiğindeki şu boğum şurada da aynısını yapıp yukarı koyabilirler mi? Mavi ana fiyatımız 7 turuncu, bordo 21. Şurada bir golden cross tarzı mevzu bahis. O yüzden yaylada alt pozisyonunda arıcıkımıza danışalım. E plus. Çok güzel bir burada çanaktan sonra kanal muhabbeti aşağıdan al yukarıdan sat tarzında. Marmar geçelim bunu. Yeşil. Şu an bir kanalda geçiniz. Y yapı. Evet, geçiniz. Sarkusan. Bunun hemen bir dolaresine bakalım.
Açıl susam açıl. Açılsın perdeler. Evet, açıldı. Bunun dolar risk güzel cevabını veriyor. 45'likten sonra yukarı vurmuş. 45'lik aşağı inmeden sonra bakalım 0.74'lerden döndürecekler mi? 7 ile 21 indikatörlerimizde açılmış pozisyonda bir iğne atma mevzu bahis var mı? Evet, 0.87. Evet, 0.74 belki de şurası. 76'ın üstünde kalacaklar yukarı doğru taşıyabilir. Korelasyon. Haftalık grafik bize der ki 2023'ten beri bir kanal geçilmez denen yerlere geçti mi bakak görek. Evet, 7 ile 8'in bir geçmiş aşağı çakmışlar ama burada da tutuyorlar. Burada farkı ne var? Burada kuvvetli bir bar ve aşağı doğru. Burada kar realizasyonu yapıp hemen yeşile toplamışlar. Bak 21'e değdirmişler. İndikatörlerimiz güvenli çalışıyor gibi gözüküyor. Hemen 7'ye. Yani o yüzden korelasyon her şey olabilir. Takipte kalalım zaten. Takibe de yazmışız korelasyonu. Şimdi korelasyona baktıktan sonra bir de yataşa bakalım. Haftalık grafik. Bak bu aşağı verdikten sonra şöyle yukarı vuruyor, seviyor. Şurada bir aşağı mevzu bahis. 2021, 2022. Bir yıldan sonra yukarı kaldırmış. Burada 2022, 2025'e vakti gelmiş artık. En güvenli 43, 44'ün üstündekiler daha güvenli olabilir. 7 ile 21 arasında fiyat sıkışmış ama burnunu kafasına yukarı kaldırmış gibi gözüküyor. Bak iğne attığı yerlerde şuradaki şuradan çizdiğimiz şu noktadan aldığımız buraya değdirmişiz. Buraya değdirmişiz. Buraya değdirmişiz. İğne attığı yerlerde buraya bir şeyler yapmış. O yüzden ben şuraya bir yataş diyelim de unutmayalım. Koleksiyon demiştik. Özerden'e bakalım.
Evet, haftalık grafik. Çanağı tamamlatmışlar. Kar satışını vermişler. Hemen vereyim bir. Her an her şey olabilir. Geçiniz. Bunu geç. Texas Tomix'e bakalım. Burada bir çanak demişiz. Bunu yapmış. Yukarı vurmuş. Neydi? Direkt şelale düşmüyorsa bunu bir çanak pozisyona yatırabilirler. Buradaki gibi mesela. Ne diyor? Ne olabilir? Bayağı beceremedik. Hani omuz baş, omuz tarzı. Velhasıl kelam artık fiyat 21'in üstüne çıkmış. Bakalım 7'de çıkarsa, altın kesişmede olursa güzellikler olabilir. Dolares bakalım. Açılsın perdeler. Şurada bir düzeltme. Evet. Bu can 4 dolarda bir düzeltmesini çanağını tamamlamış. Biraz da geçirmişler, çakmışlar. Çaktıkları nokta 3.51. Evet, şuradan. Burada çift tip W tarzı. Yukarı döndürebilirler bu agayı. O yüzden ne diyelim, Texas'a da takip alalım. Tur GG Türker. TL grafiğimiz çanağı tamamlamışlar. Kar satışı düşürdükleri noktada 2023. Burada belki bir kanal yapmak isteyebilirler. Çoğu hisse de artık şu testere diyebilir. Ne bileyim, enerji toplama hareketi denebilir. Bir şeyler yapıyorlar. Bir şey daha vardı, onu da göstereceğim, unuttum. Nasıl gelir aklımıza? Vakıf G.
Evet, bu güzelliğimiz de TL olarak fiyat 7.21 skalası oturmuş. İstediğimiz şekilde bu sol taraf boş olduğu için bir dolares bakalım. Şimdi uzun gösterelim önce. Ana fotoğrafı, resmi. Dinozorumuz 2013'te 0.44'ü gördükten sonra yani 10 kat artma potansiyeli mevcut. 0.05 0.04. Şuradaki orijinallik yükselen dipler. Sonra şurada hızlandırmış. 0.07 doların üstündeki kapanışlarda yukarı doğru have a nice flight, cabin cross check 0.13'lere taşıyabilir. O yüzden portföyde olsa sıkıntı olur mu? Aracı kurumumuz ne diyecek bakalım. KG'ye güzel çıkış, kar satışı. Sonra fiyat hemen 7'nin üstüne atıp 6.79'un üstündeki kapanışlar yukarı have a nice flight dedirtebilir. Aha, Frigo. Sessiz yiğit. 12 lirayı görüp sonra düşecek mi diye bir notumuz var. Yani 3 TL 3 TL artıyor tarzında. Şu ana fotoğrafı. Yani asıl kelam fiyat 7.21 oluşmuş. Yukarı doğru gidiyor. Bir de dolares bakalım. Açılsın perdeler. Açıldı. Evet, dinozorumuzu gördük. Bu güzelliğimiz 1.24'ten itibaren bir alçalan trend çizmişiz. Şöyle diplerimizde mevzu bahis 0.15'te.
Sanki şu artık hedeflere tık tık tık. Şuradaki boğum çok güzel. 7'ye değdirip hop altın top. O yüzden Frigo'yu da bir aracı kurumuza danışalım almak için. İhyay. Haftalık grafik bize der ki bir trend çizmişiz. Şu an trend aşağı doğru yukarı çıkmış. Bak burada 7 ile 21 çok açılmış. Ne yapmışlar? Hemen yapıştırmışlar. Altına da sarkıtmışlar. Sonra da hop bir yukarı. Ama şu anda güzellik olmayacak gibi duruyor. Bilsan. 98'leri dip bellemiş gibi. Yukarı döndürmüşler. Bir dolar, ben şu kanalı dolarda çözebilir miyiz? Ahengini. Açılsın perdeler alkışlarla. Yemedi. Evet, burada da bir kanalmış gibi gözüküp de şuradan aldığımız noktalardan 1, 2, 3. Bakalım burayı değdirdikten sonra ne yapacaklar? Bu şekilde kalabiliriz. Bir de EBB'ye bakalım. Evet, TL olarak en üstten aldığımız bir tane alçalan trend. Ondan sonra buradan nereye değdirmişler? Bu güzelliğe değdirmişler 2024'e. Kar satışı 7 ortalamaya kadar. Bir de dolar bakalım. Şuradaki güzellik çok güzel. Meyve suyunu şuralara dolduracaklar. Biliyorsunuz A1 Kapital'de böyle düşürdüler sonra fırlattılar. Almaya bile fırsat olmadı. O yüzden 500 plus hissemiz var. 250 tanesi portföyde olması, depoda olması advantaj. Evet, böyle bir alçalan trend çizmişiz. Artık yukarı almış, yataya bağlamış. Şuradan da bir tane atalım. Niye döndüğünün sebebi, hikmetini buradan dolayı bulduk. Şuralar var. Artık sanki şeyi kırmış. Bak yine burada bir böyle hep dişlerini göstermiş. Doğru tabir bu. Dişlerini göstermiş. Isırırım sizi deyip. Fın. Ters. Geçelim. Rimpol.
Haftalık grafik bize der ki bir çanak yapan fantezisi kurmuşuz. Yapmış. Artık üstte de yerleşmeye çalışıyor. Demek ki 49-50 liranın üzerine kalırsa da yukarı have a nice flight cabin cross check dedirtebilir. O yüzden şunu bir dikkatimizi şeyiz. Manas. Ana resmimiz bu. Geliyor 7 ortalamaya çarpıp çıkıyor. 21 ortalamaya çarpıp çıkıyor. İndikatörlerimiz işe yarıyor gibi gözüküyor. Açılsın perdeler. Dolares olarak da 0.45'e şu an çanağı tamamlamak maksatlı. Burada bile bakar mısın? 0.32'ye geldirip direkt şelale düşüşü. Sebebi hikmeti 2021 Ağustos iğne ucuna getirip çok zorlamışlar. Geçiremeyince de daha şurada var. Hop şelale düşüyor. Buradan bile çevirmenin sebebi hikmeti burası. Hani görün diye bir ışın atalım. Evet, gördünüz mü? Hop. Hani sineğin yağını kadar çıkartmaya çalışıyor. Buradan çevirmeyip buradan hop. Tabii belki Fibonacci'nin bilmem nedir bilmem nedir hepsini kullandırmışlardır. 20, 21 ortalamadan bakalım. Yani her an her şey olabilir. O yüzden yine biz Manas'a bir bakalım. Takibi alalım. Patlarsa elimizde olsun. Her türlü patlayınca yukarı veya aşağı. <laughs> O zaman sikinti, evet, eczacı ilaç. Dalgalandığımda duruldum yapmış burada tsunami. Yükselen dipler. Ama şöyle bir tehlike var. Şu 3 tane tepe buradan dönerse de aşağıda olabilir. Normalde fiyat 7.21. 7.21'de yukarı kesmiş. Yani buralarda öyle bir muhabbet yok.
Artık 0.6 cent tarzında yükseliyor diye bir bilgi yazmışız. Şurada bir artık dalga dalga kanal mı yapacak diye bir fantezi yapmışız. 2.7 dolara bir iğne atmışlar mevzu bahis. Evet, mesela o zaman bir de Selek'e bakalım. Şimdi sebebi hikmeti şu. 21'in üstüne çıktıktan sonra çıkıyor. Burada da bir 21'in üstüne çıkma mevzu bahis. Fiyat bir 7'nin. Buradaki 81'ler üstüne kalıcı olursa da bak şu boğumun 7'ye gelmiş. Değmiş çıkmış. 7'yi biraz geçirmişler. Çıkmış. Dolar miydi acaba? Bir yerlere çizdik bir şeyini. Dolares baktığımızda bir kanal çanağı yaptıktan sonra 2020 Aralık'taki 1.82'nin üstüne atarsa yani şu kırılım hop yukarı doğru 21 de çok uzak hani. O da biraz şey yapıyor ama şu boğum yukarı olmuş olması ümitkar. Yani PSG 2.54 TL'nin üstünden tuttuktan sonra fiyat 7.21. Bir haftalığa geçelim. Fiyat 7.21, evet. Şurada bir altın kesişme 7.21 yukarı doğru kesmiş. Demek ki 2.93'ün üstündeki kapanışlar bunu yukarı doğru taşıyacaktır. Şuna bir evet, servete bakalım. Servet, Gözde. Bunlar sessizlerimiz. 6 liradan 2'ye çıkıp 3.39. Yani şurada ters çanak tarzı düşünebiliriz. 2023'ün altına sarkıtmamışlar. Güvenli alım tarzı. Hani dibin dibi yoktur ama Gözde'ye bakalım bir de.
Hep yukarıdan mı alacağız kardeşim? Değil bu aşağı. Heh. Al sana 14 Şubat. Şunu indireyim, nasıl olsa oraya gelirse çizeriz. 2023 Şubat'a değdirip hemen hop yukarı. Yine matematikçinin çalıştığı bir hisse görüyor musunuz? Evet, fiyat 7.21 Gözde bu hafta şey yapar. Şuraya şöyle yapalım, ayrı yazalım. Hatta şunun içinde de ayrı bir renk yapalım ki gözümüze <laughs> çarpsın. Neredesin? Neredeydik? PC Bahkim. Oh my god. Sol taraf boş olduğu için bakalım bir dolarda cevap bulabilecek miyiz? O yüzden 250 hisse, 250 çeşit portföyde olmalı. Sekim, Bahkim. Belki Mercan'a da gelebilir ama Çanak'ta inatlı 2.64 var. 2.44. Yani kapattıkları yakında kabaca 2.40. Yani kaçmalı mı? Çünkü çanak bir tamam bir küçük kar satışı çıkartacaklarsa çıkartırlar ama bir küçük kar satışı yer. Mercan'a da bakalım. Hazır bahsettik. Bir şelale düşüşü. Ama tuttukları yer 16.38. Bu ilginç.